Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ve annemle birlikte Çamlık'a geldik. İşte burada annem şimdi gezmeye gidiyor. Birazcık gezecek. Görüşürüz. Annem birazcık e, gezecek. Ben de burada spor aletleri, birkaç tane spor aletiyle spor yapmaya çalışacağım. Spor yapacağım. E, hadi o zaman e, başlayalım. Hemen şöyle gidelim, gidelim, gidelim. Şöyle gidelim. Böyle. Evet, şimdi ilk spor aletimiz bu. İlk bununla bir şey yapacağız. Bakalım yaparız. Şimdi hop şöyle. Şöyle arkadaşlar yapıyoruz sporumuzu da. Şöyle. Annem de orada gezmeye gidiyor. Bakıyor öyle birazcık. Böyle gayet iyi. Bakın havalara şöyle. Annem de orada görüyorsanız. Böyle. Motor geçiyor. Böyle gayet güzel bir hava. Sporumuzu yapıyoruz. Tamam, bunluk yeter burada. Yeter şimdi. Şimdiki şimdiki arkadaşlar buldum. Bu olsun. İşte bu. Bu. Tamam. Oturalım. O- oturduk. Şöyle. Böyle bir şey yapıyoruz. Şöyle nasıl göstersem acaba? Böyle ayağımı uzaklaştırıp böyle geri şöyle. Gayet iyi oluyor. Böyle etraf. Oraya bisikletimi koydum. Bakın görüyorsanız. Orada bisikletim. Çamlığa geldik. Birazcık da Çamlık'ta gezeceğim. Bu da yeterli. Şimdi inelim buradan. Şimdiki ise bu olsun. Bu olsun. Tutunalım şöyle. İki yerden tutunamayacağım için. Şöyle.
Ateş, mantar gördüm.
Mantar mı?
Evet.
Arkadaşlar şimdi bir bakacağız. Mantar görmüş annem.
Gel istersen.
Gördün mü?
Gördüm, gel.
Dur.
Biraz durdur.
Arkadaşlarımıza da göstersem.
Durdur, mantarlara bakar.
Tamam. Arkadaşlar ben bu videoyu şimdilik durduruyorum. Mantarlara geldiğimizde orada başlayacağım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bakın mantar. Bakın mantar. Ama burada da daha bir sürü var arkadaşlar.
Sonra buraya da gel.
Bakın görüyor musunuz?
Şurada mantarlar böyle. Yalnız bazıları küçük. Burala, buralarda bir yerde de vardı. Neredeler? Aha. Çok büyük. Çok büyük bir tane. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın burada. Onun yanında bir tane var. Dikkat etmem lazım bastığım yerlere çünkü o kadar küçük ki bak şurada. Şurada bir yerde. Böyle bir yandan da gezmiş oluyoruz ama küçükler var. Küçükler falan filan. Aha burada var bir sürü. Şurada küçücük bir tane kozalak var. Bakın. Öyle. Bakın bir sürü kozalak. Şey kozalak diyorum, mantar. Arkadaşlar bir sürü mantar. Her yerde mantar var ya. Mantarlar.
Gördün mü üst tarafı?
Ben şurada bir yerde bir gezme gitsem.
Git evet yukarılara git.
Tamam. Arkadaşlar bir sürü mantar bulduk annemle birlikte.
Buralardakileri gösterdin mi? Bunları bak.
Burada evet evet bir sürü gösterdim. Burada bir sürü var. Bakın arkadaşlar. Burada böyle böyle bir sürü var. Tamam, birazcık şuralara gidelim. Şuralara bir yerlere gidelim.
Kaç dakika oldu?
dört dakika. Tamam. Arkadaşlar birazdan videomu bitireceğim. Şöyle gezelim. Bakın. Böyle her yerde böyle güzel. Her yerde ağaçlar var. Annem de orada. Gayet iyi burası. Şurada <laughs> yuvarlak bir şey var. Her yer bence gayet iyi. Mükemmel. Allah, her gün buraya geliriz biz. Bakın. Öyle her yer. Bisikletim orada. Hadi geri gidelim oraya. Fıtı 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 fıtı. Ayakkabımı görüyor musunuz? Öyle. Yürüyorum. Mantarlara da dikkat etmem lazım yani. Aha şu. Geldik. Arkadaşlar videomu ben bitiriyorum bugünlük. Gayet iyi bir yer. Bakın şöyle çevireyim. Bakın. Gayet şöyle gökyüzü gayet iyi. Ama hava birazcık soğuk. Valla o zaman tamam, ben videomu bitiriyorum. Ee, ben sporuma da devam ederim. Size de görüşürüz.